Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu ikinci toplantısında bundan sonraki tüm oturumların kapalı yapılması ve tutanakların on yıl boyunca açıklanmaması kararı aldı. Toplantıya İçişleri Bakanı AliYerlikaya, Milli Savunma Bakanı YaşarGüler ve MİT Başkanı İbrahimKalın katıldı. Karar güvenlik gerekçesiyle savunuldu ancak kamuoyunda şeffaflık mı, gizlilik mi tartışmasını alevlendirdi. Komisyonda bulunan DEM Partili dört milletvekili aracılığıyla acaba bu bilgiler Kandil ve İmralı'ya gider mi endişesini ortaya çıkardı. TRendMEDYA Editör Masası soruyor. on yıl boyunca halktan saklanan bilgiler o gün geldiğinde hala anlamlı olur mu? Güvenlik gerekçesi halkın bilme hakkının önüne ne kadar geçebilir? Böyle kararlar devlet bir şey saklıyor algısını güçlendirmez mi? Şeffaflığın olmadığı yerde spekülasyon ve yanlış bilgi riski artmaz mı? Lütfen siz de bu çok önemli ve çok hassas konu hakkındaki düşüncelerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı videonun altına yazın.